Karnım büyümeden gitmiş olacağız. Allah'ın izniyle evladımı çıktığım sancakta kucağıma alırım.
Nasıl? Müsaade edecek misiniz?
Yalnız çok dikkatli olmalısın. Kimse bilmemeli.
Şehzade Hazretleri, Mihrimah Sultan geldiler.
Gelsin.
Sultanım, şehzadem.
Bir kez daha düşünmeni istemiştim.
Düşünecek bir şey yok.
Ya sancağa gitmezsen? O vakit ne olacak? Düşündün mü hiç?
Hünkârımız karar aldı bir kere.
Orası belli olmaz. Her ihtimal düşünmen lazım. Aklına başına topla.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Sana yardım etmeye çalışıyorum. Üzülmeni ister miyim hiç?
Ne yapmamı istiyorsun?
Kimse öğrenmeden bu çocuktan kurtulmalıyız.
Hayır, olmaz.
Başka çaresi yok. Validem öğrenirse zaten çocuk düşürülecek. Bir de üstüne Nurbahar'ı saraydan atacaklar. İstediğim bu mu?
Sultanım.
Zümrüt Ağa bugün gideceğini söyledi.
Ne yazık ki doğru sultanım. Ayrılık vakti geldi. Size veda etmek istedim.
Bu hep yanında olsun. Seni her türlü beladan ve şerden koruyacaktır.
Yaradan sevenleri korur sultanım. Sizin sevginiz benimle olduğu müddetçe bana kimse bir şey yapamaz.
Artık git.
Ne olur bana yazmaya devam edin sultanım.
Yazarım.
Mehmet, söylediklerimi düşündün mü?
Nereden geliyorsun?
Hiç, dolaşıyordum öyle.
Taşlıcalı ile birlikte mi?
Hayır, ben...
Sakın inkar etmeye kalkma. İkinizi gördüm.
Düşündüğün gibi değil. Karşılaşınca biraz sohbet ettik, o kadar.
Boşuna nefesini tüketme. Sizi gördüm. Hünkârımız duyunca alacak kellesini.
Hünkârımız duyunca kellesi gidecek başkaları da var kardeşim.
Ne demek bu?
Nurbahar'ı diyorum.
Bizi Mihrimah'la yalnız bırakın.
Ne oldu? Ne bu halin? Yoksa Nurbahar'ı mı öğrendiler?
Taşlıcalı Yahya ile ne vakittir görüşüyorsun?
Daha kaç kere söyleyeceğim. Böyle bir mesele yok. Olamaz.
O halde neden tehdit ettin beni? Sen sus ben de susayım dedin.
Suçsuz günahsız birinin sırf benimle konuştu diye canının yanmasını istemiyorum çünkü. Kimseye derdini anlatamadan kapının önüne koyarlar. Tabii canını almazlarsa.
Bana doğruyu söyle Mihrimah.
Doğruyu söylüyorum. İbrahim Paşa'nın yanına gelmiş. Karşılaşınca da sohbet ettik.
Mihrimah.
Sen bunları düşüneceğine kendi derdinle meşgul olsana. Nurbahar bugün değilse yarın ifşa olacak. Onca hatun içinde. Biri mutlaka anlar. O zaman da babam sana olan itimatını kaybeder. Sancağa da gidemezsin. Şehzadem, beni istemişsin.
Mihrimah ben vazgeçtim. Nurbahar Hatun'un doğurmasını istiyorum.
Üzgünüm. Geç kaldın.
Ne demek bu?
Sen tamam deyince ben de hekim kadına haber verdim. Bu sabah gereğini yaptı. Nurbahar artık gebe değil. Üzülme. Nurbahar Hatun şimdi çok iyi. Ben onunla alakadar oluyorum.
Nurbahar Hatun, hazır mısın? Geç hatun, uzan şöyle. Mihrimah Sultan birazdan gelir. Derhal icabına bakmamız lazım.
Şehzademizi görmek istiyorum.
Şehzademizin emri bu. Emre karşı mı geleceksin? Ağlama. Geç hadi uzan. Gel. Gel. Ağlama.
Kiraz Ağa.
Sultanım.
Eğer bundan birine bahsedecek olursan seni mahvederim.
Sultanım ben bir şey görmedim ki zaten.
Tek kelime edersen kellen gider. Anladın mı? Çekilebilirsin. Ne diyorsun? Ona güvenelim mi?
Kendi gölgesinden bile korkar bu. Siz hiç merak buyurmayın sultanım. Benim gözüm, kulağım üzerinde olacak.
İyi, ihmal etme.
Sultanım, sizin o eşsiz, derin mavi gözleriniz gece rüyamda, gündüz hayalimdedir. Dua ediyorum Rabbime. Şu mübarek Ramazan ayında işitsin sesimi. Acısın bu zavallıya da sizi bir kez daha görmeyi nasip etsin.
Şehzade Mehmet Hazretleri.
Zümrüt Ağa, sen çık dışarı.
Mehmet ne oluyor bu halin ne?
Sen gayet iyi biliyorsun ne olduğunu. Neden bana yalan söyledin?
Kardeşim sakin ol. Sen ne yalanından bahsediyorsun anlamıyorum.
Benimle oyun oynama Mihrimah. Nurbahar o gece düşük yapmış. Seni çağırdığım gece. Oysa sen bana geç kaldığımı söyledin.
Mehmet.
Sakın inkar edeyim deme. Hekim kadın söyledi.
Evet doğru. Yalan söyledim. Sen vazgeçtiğinde hala hatun gebeydi.
O vakit bir karar vermem gerekiyordu. Ya senin hata yapmana göz yumacaktım ya da senin iyiliğin için o hataya mani olacaktım.
Senden müsaade isteyen kim? Ne hakla yaparsın bunu?
Mehmet, hissi davranma. Olması gereken bu. Ben senin istikbalini düşündüm.
Düşünme Mihrimah. Sen benim adıma nasıl karar verirsin? Seni hiç affetmeyeceğim.
Ne olur dinleyin beni.
Sakın ağzını açayım deme. Bütün hincimi senden alırım şimdi.
Ne oluyor validem? Gözlemi neden yolladınız?
Kabahatini bilmiyorsun sanki.
Ben söylemedim.
Beni hayal kırıklığına uğrattın Mehmet. Senden böyle bir şeyi beklemezdim.
Ben sadece onu korumak istedim.
Seni en başında ikaz etmiştim. Buna rağmen yanıma gelseydin elbet bir çözüm bulurdum. Fakat siz arkamdan iş çevirmeye tercih ettiniz.
Nurbahar nerede validem?
O iyi, merak etme. Fakat bundan sonra onu asla görmeyeceksin.
Hatun gebe değil. Müsaade edin gelsin.
Madem büyüdüğünü söylüyorsun. O halde hatalarının bedelini razı geleceksin. Şimdi dairene dön Mehmet. Dairene dön.
Validem, ben sadece kardeşimi korumak istedim.
Sen evvela kendini koru Mihrimah. İkiniz de benden gizli bir şey yapmamayı öğreneceksiniz. Öğreneceksiniz.
Mehmet,
Çık dışarı Mihrimah. Beni yalnız bırak.
yemin ederim ben bir şey söylemedim.
Ne fark eder ki? Senin yüzünden oldu bu. Karışmasaydım validemin haberi olmayacaktı.
Daha ne kadar saklayabilirdin ki?
Dışarı çık.
Mehmet.
Çık dedim. Seni görmek istemiyorum artık.
Sultanım.
Nihayet görebildim seni. Keşke yalnız kalabileceğimiz başka bir yer olsa. Böyle yakalanma korkusu olmadan, kaçmadan, saklanmadan. Bir sen olsan bir ben.
Yakında yola revan olacağım sultanım.
Haberim var. Bu daha böyle ne kadar devam edecek? Sen orada, ben burada.
Sultanım,
Şikayet etmiyorum. Biraz zamana ihtiyacımız var. Ama dayanmak çok zor.
sultanım.
Ya bizimle Manisa'ya geleceksin ya da burada kalacaksın.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Bu ahu gözleri hafızama iyice nakşediyorum ki bir daha hiç çıkmasınlar aklımdan.
Yine ayrılacağız değil mi?
Evet. Ayrılık vakti geldi. Size veda etmeye geldim. Bir daha asla buluşmayacağız.
Ne demek bu?
Sizin de her zaman söylediğiniz gibi bizim bir istikbalimiz yok.
Daha düne kadar benim için.
Mihrimah.
İkimiz için de en doğrusu bu. Bir iki gün içinde döneceğim. Belki yıllarca görmeyeceğiz birbirimizi. Az evvel kendiniz söylediniz. Siz burada, ben orada. Bu nasıl devam edebilir ki böyle? Üstelik hiçbir umut ışığı yokken.
Söylediklerimden anladığın bu mu?
Sultanım.
Çık dışarı.
Sultanım, merak içindeyim. Eğer size karşı bir kusurları olduysa...
Sana dışarı çık dedim. Çık, sen de çık. Yalnız bırakın beni.
Mihrimah, iyi olmadığını söylediler. Kimseyi içeriye almıyormuşsun. Mihrimah neyin var senin? Neden ağladın?
Ne olduğunu siz gayet iyi biliyorsunuz validem. Onunla siz konuştunuz değil mi? Böyle söylemesini siz istediniz.
Kimi diyorsun, ne konuşması?
Taşlıcalı Yahya. Onu görmeye gitmiştim. Bir de asla görüşemeyeceğimizi söyledi bana.
Mihrimah benimle bir alakası yok inan. Fakat görüştüğünü bilseydim emin ol buna mani olurdum.
Nasıl? Siz konuşmadınız mı? Peki neden? Ne değişti? Daha dün benim uğruma canını feda edeceğini söylemişti bana.
Mihrimah, onun mevkiindeki biri için bu kolay değil. Bilhassa benim haberim varken. Her an ölüm korkusuyla yaşamaktan yorulmuş olmalı. Ayrıca unutma, Mustafa abinin sadık bir askeri o. Hatasını anlamıştır belki. Zira ne olursa olsun, sadakat her şeyden daha mühimdir. Aşktan da.
Hünkârımız İtalya seferine benim de katılacağımı söylediler.
Buna sevindim şehzadem. Zira savaş tecrübesi bir şehzade için elzemdir.
Senden öğreneceğim çok şey var Malkoçoğlu. Savaşlardaki kahramanlığın herkesin dilinde.
Mübalağa ediyorlar. Dik durun şehzadem. Kolunuz yukarı. Böyle.
Daha hızlı olacaksınız.
Şehzademizin sefere gideceği söyleniyor. Doğru mu?
Evet, ilk seferi. Neden sual ettin?
Hiç. Her gün talim yaparken görüyorum onu. Ne kadar heyecanlıdır kim bilir.
Destur! Mihrimah Sultan Hazretleri!
Şehzadem.
Hoş geldiniz. Bir şey mi oldu Mihrimah?
Ben istedim dolaşmayı şehzadem. Ne vakittir çıkmıyordu dairesinden.
İyi etmişsin. Malkoçoğlu Bali Bey'le tanış. Zannediyorum duymuşsundur ismini.
Elbette şehzadem. Nasılsınız Bali Bey? Afiyettesinizdir inşallah.
Saatinize duacıyım sultanım.
Ne yapıyorsun sen? Dikkat etsene. Önüne bakmıyorsun ki.
Selim! Beyazıt.
Bir müddet daha sarayda kalacağız şehzadem. Sonra nereye gideriz bilmiyorum. Fakat validem saraya yakın bir yerde olacağımızı söyledi.
Âlâ. Sık sık görüşürüz yine.
Evet. Burada sizinle birlikte olmak çok güzel. Konya'da yalnızdım.
Zaman nasıl da geçti. Şehzadelerimiz bir hayli büyüdü.
Öyle. Beni de hatırlayamadınız. Oysa ben buradan gittiğiniz günü hatırlıyorum. Size veda etmiştim.
Neden sürekli sizden ayrı kalıyorum?
Üzülmeyin. Kim bilir? Belki bir gün dönerim. Kabalık ettiysen bağışlayın sultanım.
Yo. Nasıl hatırlayacaksın ki? Ben gideyim artık. Esma, artık dönelim.
Daha yeni geldik ama.
Bu kadar kafi. Validem merak eder beni görmeyince.
Sultanım.
Bali Bey, bu ne hoş tesadüf böyle. Ben de at binmek için gelmiştim.
Hoş geldiniz sultanım. Sultanımızın atını hazırlayın hemen.
Sefere gitmeden evvel sizi gördüğüme sevindim. Zira şehzadeleri Mehmet ve Selim'e göz kulak olmanızı isteyecektim. Malum ilk defa katılıyorlar.
Aklınız kalmasın sultanım. Gözüm üzerlerinde olacak.
Kendinize de dikkat edin, olur mu? Sağ salim dönmeniz için dua edeceğim. Size vermek istediğim bir şey var. Bu cevşen sizi her türlü beladan ve şerden koruyacaktır.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz sultanım. Bunu yanımdan hiç ayırmayacağım.
Sultanım.
Sen de mi buradaydın?
Henüz geldim sultanım. Sefer için çağrıldım. Siz afiyettesinizdir inşallah.
Sağ ol Rüstem Ağa, iyiyim. At binmek için gelmiştim. Bali Bey'le karşılaştım. Neyse artık başka sefere.
Bali Bey, sizi görmüşken tebrik edeyim. Hünkârımızın hususi musahibi olmuşsunuz.
Hünkârımız böyle uygun gördüler.
Âlâ, âlâ. Yalnız bir hayli tehlikeli ve zor bir vazifedir. Malumunuz bir vakitler İbrahim Paşa da çok yakınlardı hünkârımıza.
Rahmetli İbrahim Paşa bu yüce devlete üstün hizmetleri olmuş, kıymetli bir devlet adamıydı. Onun yolundan gitmekten şeref duyarım ancak.